Çocuklar renkli bisikletleriyle sokaklarda geziyordu. Kahkahalar sokaklarda yankılanıyor, kuşlar uçuyor, köpekler havlıyordu. Sonra gökyüzünde beyaz bir bulut belirdi. Yavaşça dönüyordu. "Hey, o ne?" diye mırıldandı Pipo. Yapraklar havaya uçuştu. Çocuklar bisikletlerinin kontrolünü kaybettiler ve sonra bulutların arasında esrarengiz bir geçit oluştu. Bulut hızla dönerken her şeyi içine çekiyor. Rengarenk bulutların arasında kayboldular. Sonra bir sessizlik oldu. Kendilerini büyük bir ormanda buldular. İçerisi sessizdi ama bir şeylerin saklandığı hissediliyordu. Çocuklar birlikte ormana doğru yürüyorlardı. Dev ağaçların gölgelerinde kenarda beliren mağaralar herkesin dikkatini çekmişti. Sanki geçmişe yolculuk etmişlerdi. Ağaçların arasında hayvan postu giymiş çocuklar oturuyor ve başka bir dil konuşuyorlardı. Bu çocuklar sanki ateşi ilk kez görmüş gibi şaşkın ve mutluydular. Ormanın ilerisinde uzun boyunlu dev bir dinozor gördüler. Ağaçlardaki mor yapraklara uzanmaya çalışıyordu. Başlarının üzerinden uçan küçük dinozor sürüsü geçti. Kanatları neon ışıklarla kaplıydı. Büyük bir mamut sisin içinden yavaşça yürüyor, dev kanatlı böcekler etrafta uçuyordu. Kükremeyle dans eden iki dinozor ortaya çıktı. Çocuklar onlara Dino ve Mino adlarını verdi. O sırada çocukların üzerinden kocaman rengarenk bir kuş süzülerek uçtu. Kuştan bir tüy aldılar. Bir anda dev bir dinozor belirdi. Çocuklar ve ormandaki diğer hayvanlar dinozordan kaçmaya başladılar. Çocuklardan birinin ayağı takıldı. Kocaman bir şeyin yanına düştü. O da ne? Parlayan, ışıldayan bir yumurta. Yumurta bir anda kırılmaya başladı ve içinden yavru bir dinozor çıktı. Minik yavru garip sesler çıkarıyordu. Nino'nun bacağına sürtündü. Herkes hayretle donup kaldı. O sırada gök gürültüsüne benzer bir ses duyuldu. "Bulutlar bizi geri çağırıyor" diye bağırdı Pipo. Ancak öfkeli anne dinozor ortaya çıkıp kaybolan yumurtası için öfkeyle kükredi ve çocukları kovalamaya başladı. Tam o sırada bulutun etkisiyle havalanmaya başladılar. Güçlü bir rüzgarla birlikte tekrar bulutların içine çekildiler. El ele tutuştular. Korku ve heyecan bir aradaydı. Aynı güneşli sokağa yavaşça indiler. Pipo cebine uzandı ve tek bir parlayan gökkuşağı renkli tüy çıkardı. Sonra tekrar gökyüzüne baktılar ve gülümsediler. Yaşananlar gerçekti, rüya değildi. Bulutlar bir daha gelir miydi?